Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh. Salavatı Fatih. Allahümme salli ve sellim ve barik ala seyyidina Muhammedinil Fatihi lima uğlika vel hatimi lima sebeka nasiril hakkı bil hakkı vel hadi ila sıratikel müstakim ve ala alihi ve ashabihi hakka kadrihi ve mikdarihil azim. Hangi şey için okursan o şey hallolur, kapı açılır, Allah'ın izniyle her şey düzlüğe çıkar. Bin kere Ya Latif esmasını çekip yüz defa Salavat-ı Fatih okursan, hangi iş için okursan kapı açılır. Salavat-ı Fatih'in Türkçe anlamı: Allah'ım, kapalılıkları açan, geçmişe son veren, Hakka hakikatle destek olan, mahlukatı senin doğru yoluna ileten Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aline ve ashabına, onun yüce kadru kıymetince salat eyle, selam eyle ve onu mübarek kıl. Muhammed el-Bekri Kuddise Sirruhu'ya ait olan bu salat öyle büyük bir salattır ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mana alemindeki beyanı veçhile şu şekildedir. Ömründe bir kere dahi bu salavatı okuyan kişi cehenneme girmez. Cehenneme girmesi mukadder olana nasip edilmez. Mağrip saadatından bazısının nakline göre bu salavat Allahü Teala tarafından bir sayfa ile bu zata indirilmiştir. Bu salavatın bir defa okunması altı kere Kur'an-ı Kerim'in hatmine denktir. Bir rivayete göre on bin salavat okumaya denktir. Bir rivayete göre altı yüz bin salat okumaya muadildir. Bu salavata kırk gün devam edene Allahü Teala bütün günahlardan tevbe nasip eder. Her kim bu salavatı perşembe veya cuma ya da pazartesi gecesi bin defa okursa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile uyanık halde buluşur. Ancak bu dört rekat namazın ardından okunmalı. Bu namazın birinci rekatında üç kere Kadr suresi, ikinci rekatında üç kere Zelzele suresi, üçüncü rekatında üç kere Kafirun suresi, dördüncü rekatında da üçer kere Muavvizeteyn yani Felak ve Nas sureleri kıraat edilmelidir ve bu salatın tilaveti esnasında ut yakılmalıdır. İsteyen bunu deneyebilir. Ahmet Dalılan Rahimehullah'ın beyanına göre bu salavata günde yüz kere devam edene manevi perdeler açılır. Yani o kişinin kalp gözü açılmaya başlar. Allahü Teala'dan başka kimsenin bilemeyeceği kadar nurlar saçılır. Bu salavatın sahibi olan Büyük Kutup demiştir ki, ömründe bir kere bu salavatı okuyan cehenneme girerse Allah'ın huzurunda beni yakalasın. Bu sözün sahibi olan zat Abdülkadir Geylani Kuddisesi ruhudan sonra benim bu ayağım doğuda ve batıda bulunan bütün velilerin boynu üzerindedir diyebilmiş ikinci zattır. Bir kere kendisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kabrini ziyaret ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ona şifahen Allah seni ve zürriyetini mübarek kılsın diye hitap etmiştir. Şarani, Şihab ve Münavi gibi birçok alim bu zatı en abartılı ifadelerle methetmişlerdir. Salavat-ı Fatih eski zamanda Kutbül Aktab Ahmet Ticani Hazretleri yakaza halinde bu salavatın faziletini Hazreti Resüllah'a sorar. Bir kimse salavat-ı Fatih'i bir defa okursa zamanın başından salavat getirenin okuduğu zamana kadar insü cinnin ve meleklerin getirdiği bütün zikir, tesbih, dua ve salavata denk sevap kazanır. Günahları da bağışlanır buyurmuşlardır. Gece yatmadan önce on bir defa okursan çok güzel rüyalar görebilirsin. Bu salavat-ı şerifi kırk gün kırk defa okuyan bağlılıktan kurtulur. İşleri açılır. Bu salavat-ı şerifi bin kez okuyanın üzerine Allah'ın rahmeti, barış ve bereketi iner. Küs olduğu kimse varsa barışırlar. Günlük ezberden kırk defa okunursa yüzde yüz başarı ve mutluluk getirir, maksadına kavuşturur. Allah'ın izniyle sorunları çözülür. Salavat-ı Fatih kilitli kapıları açar ve üç derecesi vardır. Dış, dış derecesi, iç derecesi, son derecesi. Hazreti Şeyh Yusuf bin İsmail şöyle buyurmuştur. kırk gün bin kere Ya Latif Esmaül Husna zikredip ardından yüz kere okunduğunda günahların affolunacağı rivayet olunur. yüz yirmi bin salavat-ı şerife gücünde olduğu mana aleminde Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem tarafından bildirilmiştir. Cuma gecesi bin defa okuyan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ile görüşür. Bu salavat-ı şerife aslında Kur'an-ı Kerim'de bir sır olarak saklanmıştır. Allah'ın en büyük sırrı olduğu söylenir. Bu salavat-ı şerif harikalar ve mucizelerle doludur. Bu salavat-ı şerif hakkında eksik bilgi verilmiş. İnsanların çoğu bundan gerçekten mahrum kalmıştır. Öğrenmesi engellenmiştir.
dört yüz hac değerindedir. Sonra şöyle devam etti. Kim bu salavat-ı şerifi okuyup dua ederse bir kez o şimdiye kadar bütün cinlerin, insanlar ve melekler tarafından okunan bütün zikir, tesbih ve duaları okumuş gibi ecre nail olur. altı yüz bin nimete kavuşur. Hazreti Seyyid Ahmet Hilam radıyallahu anh ve Gavs-ı Azam Bağdat Şeyh Abdülkadir Geylani Kuddisesi ruhunun en çok okuduğu salavattır ve bu salavat-ı şerifin bir ışık olduğunu söylemiştir. Hazreti Ebu Mukarreb inanarak günlük kırk kez özellikle erkek toplumunun okuması gerektiğini söylemiştir. Hazreti Şeyh Muhammed Bakari günlük inançla ezberde okunması gerektiğini söylemiştir. Bu salavat-ı şerif okuyana ferahlık ve bolluk getirir ve tüm karmaşık sorunlarını çözer. Bu salavat Yüce Allah'ın gözünde çok büyük bir önem taşımaktadır. Okuyanın üzerine barış, bereket ve Allah'ın rahmeti ve esenliği iner. yedi yüz bin delailül hayrat okumaya denktir. Yoksulluğu ve açlığı ortadan kaldırır. Sabah akşam on defa okunursa Allah'ın yardımı kazanılır. Cuma günü ikindinden sonra yüz defa okunursa tüm sıkıntılardan ve dertlerden kurtulunur. Bu salavata ezber gerekir. Çok büyük bir zikirdir. Cuma günü okunmasında çok fayda vardır. Bütün savaşlara katılmış mücahitlerin faziletini kazanır. Yüce Allah Kur'an-ı Kerim'de şu şekilde buyurmuştur. İnna Allâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyh sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Muhakkak ki Allah ve melekleri Nebiye yani peygambere salat ederler. Ey amenu olanlar, yani ey iman edenler, ölmeden önce Allah'a ulaşmayı dileyenler, siz de ona salat edin ve ona teslim olarak salat edin. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.